Yerel seçim sonuçlarına itirazlar devam ediyor. Peki süreç ne zaman sona erecek? Kesin sonuçlar ne zaman açıklanacak? Şimdi kameralarımızı Yüksek Seçim Kurulu'na çeviriyoruz. Züleyha Cebeci bizi orada bekliyor. Konuya ilişkin detayları aktarmak üzere. Günaydın, kolaylıklar Züleyha, sözü hemen sana verelim.
Oya eren yerel seçimler geride kaldı ve hemen akabinde sandık kurulu tutanaklarına ve kararlarına karşı itiraz takvimi işlemeye başladı. O itirazlara ilişkin Yüksek Seçim Kurulu'nda yoğun bir mesai yürütülüyor. Bugün yine saatler on dördü gösterdiğinde Y S K'da bir toplantı yapılacak. İtirazlar değerlendirecek, değerlendirilecek. Ardından da alınan kararlar kamuoyuyla paylaşılacak ve biz de bu ekrandan o kararları aktaracağız. Ancak seçim sonrası siyasi partiler ve bağımsız adaylar öncelikle ilçe seçim kurullarına başvurularını yapmıştı. İlçe seçim kurulları o itirazları değerlendirdi, karara bağladı. Ardından da ilçe seçim kurullarının kararına karşı il seçim kurullarına başvuru yoluna geçildi ve o başvurularında dün son günüydü. Saat on yedide itiraz başvuruları sona erdi ve artık değerlendirme sürecine geçildi. Yarın saat on yediye kadar karara bağlanmış olacak il seçim kurullarınca o itirazlar ve hemen akabinde de Y S K süreci başlayacak. Sırasıyla ilçe il seçim kurullarına gidildikten sonra artık son aşamada Y S K'ya başvurulacak. sekiz Nisan'da Y S K'ya başvuru süreci başlıyor ve on Nisan çarşamba günü sona eriyor. Yani üç günlük bir süreç. Aynı zamanda olağanüstü itiraz süreci var. O takvimde yedi Nisan on dört Nisan tarihleri arasında, yani yaklaşık bir hafta boyunca sürecek. Şu anda baktığımızda itiraz takviminde Y S K'nın önünde yaklaşık on günlük bir takvim var. Artık on dört Nisan'da kesin sonuçlar açıklanmış olacak. Nihai kararı vermiş olacak Y S K ve kesin sonuçlar, seçim sonuçları resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Dün de Y S K'da bir toplantı vardı. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde Y S K'da başlamıştı o toplantı. Yaklaşık iki saat sürmüştü ve toplantının ardından bazı kararlar alınmıştı. Hemen o kararlardan birkaçını aktaracak olursak, C H P Hatay'ın Samandağ ilçesinde oyların yeniden sayılması için bir başvuru yapmıştı. Y S K o başvuruyu reddetti. C H P'nin yine bir başvurusu daha vardı. Samsun'un Bafra ilçesinde seçimler iptal edilsin ve yenilensin talebinde bulunmuştu. Yine Y S K C H P'nin bu talebini de reddetti. AK Parti'nin de bir talebi vardı. Antalya'nın Döşemealtı ve Akseki ilçelerinde, iki ilçede oyların yeniden sayılması için bir başvuruda bulunmuştu AK Parti. Y S K AK Parti'nin o talebini de reddetti. Dün Y S K'nın yaklaşık iki saat süren toplantısından çıkan karardı. Gözler bugün yine Yüksek Seçim Kurulu'nda olacak. Saatler on dördü gösterdiğinde bir toplantı yapılacak ve çıkacak olan o yeni kararları da ekranlara taşıyacağız.